Arkadaşlar yeni bir One Man Squad videosuna hoş geldiniz. Şöyle bir etkinlik alanına doğru iniyorum aga. Sağa doğru inenler var. Tamam, biz buradan başladık. Biz onu ben bir alayım. O direkt benim binaya geldiler. U M P de var. Direkt burada bir tanesi. Bunu buradan vuramam. Abi yelek. Aha, yelek iki buldum. Kask yok ama. Dışarıdan geliyor galiba. Bu da gitti.
Don't give up.
Ya!
Your teammates can still recall you.
Ah be! Olmadı arkadaşlar ya. Hepsi dışarıdan gelmiş. Hiç beklemiyordum oradan gelmelerini ya. Vallahi mansiyona bir ineceğim. Hızlı bir şekilde. Oradan bir lootumu yapıp devam edeceğim arkadaşlar. Vallahi bence burada adam yoktur. Hızlı bir şekilde şu hayaletleri vurup lootumuzu yaparız diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Bu arada videomuzu izleyen kardeşlerimizin birçoğu like atmayı unutuyor. Şu anda videomuzu beğenirseniz, abone olup bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Bu kim? Like atan, abone olan herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Evet, canımızı bastık. Adam solda. Psikopat herif. Bombam yok ya. Burada var mı? Bomba lazım aga şu an. Aa, adam iniyor hala. Gördünüz mü? Baygın. Oynuyor. O da baygın. Tamam, bunu çektim. Bunun arkadaşları komple gelecek mi o zaman buraya? U M P'ye geçelim. Nereye kaçtı lan bu adam iki saniyede? Ağaca mı kaçtı? Bence ağaçtadır. Nereye gidecek ki? Aa, yok burada. Lan! Oğlum nereye gittin lan sen? Güzel, U M P mermisi geldi biraz daha arkadaşlar. Yalnız buradan böyle birinin çıkmasını hiç beklemiyordum. Bak sağlık, ben anladım aynen bunu. Elimizde ne varsa onu basıyor arkadaşlar. Sağlık çantası olduğu için. Mesela demin sağlık çantası basıyordu. O iyiymiş bayağı ya. Hemen şunları toplayalım. Bir de hani koşsam bile basıyor ya, o özellik çok iyi ya. Ama kitin olması gerekiyormuş. Ben kitin olmasa bile basıyor sanmıştım önceden de. Bizde zırh var zaten. Tamam. Komple lootladık mı ya? Heh, bu içeride var. Çık bakayım hayalet. Yesene kral. Lan hayalet nereye kaçıyor? Aa! Hayalet kaçtı diyor arkadaşlar. Ne alaka? Ürkek hayaletler uyarıldı, hayaletler kaçtı mı? Nasıl ya? Böyle bir olay mı varmış? Gerçekten ilk defa böyle bir şey başıma geldi. Bu da mı yeni geldi lan? Aha adam.
İyi vurdum. Adam göstermiyor ki. <laughs> Kalkan kurdum ben de. Lan girsene içeri. Lan öl artık. Heyecan yapma kral. Heyecan yapma. Heyecan yaparsan ölürsün. Patlatmayın beni. Bu hayalet kaçma muhabbetini ilk defa gördüm ya gerçekten. Valla şu an lootumda bir dürbün yok. O kadar da sorun mu? Aa, dürbünü bulduk bile. Zaten o kadar da sorun değildi bence. Şey önemliydi ya, balon önemliydi de. Balonu bulamadık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hemen şöyle şuraya da hızlı bir baktım. Çıkalım. Çıkalım, bir Toki'ye mi gidelim? Nereye gidebiliriz? Toki tarafına doğru gidebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, şöyle bir Toki'lere doğru yaklaştım arkadaşlar. Loot'umda bir kaskım bir. O kötü de. Aa, dolu. Çatıya çıkıyor. Biri daha iniyor lan. Bu da inemeyecek. İndi lan. Arkadaşı indi. Bir dakika, diğeri çatıda değil mi? O da çatıda şu an. Güzel. İkisi de çatıda. Bir bomba çektim. Ne yapıyor lan bu? Aa, aşağı düştü biri. Yanlış mıyım? Sanki aşağı düştü ya. Aşağı atladı. İkisi de aşağıda. Bu bot. Oğlum bunlar nasıl oynuyor? Pasif tarama yok, almayacağım. Bunlar fena pusuyor ha. Bir tanesinin ayak sesini duyuyorum ya. Şaka gibi oynuyorlar. Burada ya o da. Bunu burada duydum ben. Eminim. Aa, buradaymış. Hop. Camper bunlar, camper. Camper. Patla. Ha, ikisi de patladı. Camper'ları aldık arkadaşlar. Bunlar Victor Reis herhalde ya. Tamam, şu lazeri alayım. Ya bende hala balon niye yok ya? Balon o kadar olmayınca eksik hissediyorum ki. Tık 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 ilerliyorsun balon olunca. Bu sıkan bot herhalde. Buradan bir yerden sıkıyordu ama bir bakacağım buna. Gerçek olamaz ya herhalde. Aha.
Nereye sıkıyordu acaba? Neyse şuraya bir drop attı. Drop'a doğru mu gitsem ki? Bu oyunda hafiften bir kastı. Bir yerlerden geliyor olabilirler. Böyle bir daha bir çatıya çıkacağım. Gelen olursa bir bekleyeceğim arkadaşlar. Olmazsa direkt çıkarız. Aa, Dievro mu? Hadi bakalım. Di- Ama Groza'sı var galiba. Yanlış mıyım? Anıl ortaya almış herhalde arkadaşlar. Etkinliği herhalde halletmiş. Biz öldük etkinlikte ya. Sıkıntı yok. Karşılaşırsak hallederiz abi. Vallahi kimsecikler gelmiyor gibi ya. Şu botu da lootladım. Çıkıyorum arkadaşlar. Benim aracım diğer tarafta mıydı? Şu muhafız kalkan yerine sadece şey olsun isterdim şu an. Balonum. Oha, benim buggy buraya kadar gitmiş. Balonum beş liram var. Bunda belki bir tane bomba alabilirim. Yakın markete falan uğrarsak. Şu drop tarafına doğru bir gideceğim ya. Hem de zaten alan da o taraflarda. O drop'a da bence kesin adam gelmiştir arkadaşlar. Aa, şey dolu. Market dolu. En az bir tane adam gördüm. Direkt şu kulübenin oradaydı. Kulübeyi mi lootluyor acaba? Belki de bottur, bilmiyorum arkadaşlar. Anlık gördüm sadece. Tabii ki işimi riske atmayacağım. Aha, burada burada gerçek, tamam. Tek mi ya? Aha, o beni görmemiş. Oy. Ne güzel gidiyor lan avuk. Onu direkt lootlayalım ya. Şu an loot'a ihtiyacım var. Vurduğum tüm adamları lootlayacağım şu an. Bak drop hala ileride gözüküyor. Yalnız yeni bir tane daha drop atıyor. Bu drop'a da gidebilirim arkadaşlar. Bakacağız. Bunun arkadaşları burada mıdır ya? Direkt geldim loot'un ama. Oy oy. Loot'u kes. Çok iyiymiş loot'u be. Yedek üçü aldım. Havanı falan var. Pasif kaskımız var mı bizim? Ee, onu da alayım ya. Dur, takviye değil. Kaskı alayım. Kask iş yapıyor çünkü. Ha, zırh yerine alınsın aynen. Tamam dur, şimdilik zırh takayım da zırh benim yeleği fulllesin arkadaşlar. Şuradaki paracıkları da alalım. Güzel. Bir M dört çekeyim ya direkt kendime, değil mi? Bir M dört. Yanına bir hızlı çekim. Güzel oldu. on bir liraya da iki de bomba çektik mi? Gayet güzel. on numarayız aga. Ses var. Bot mu bu? Bu bot. Bu bot arkadaşlar. Güzel. Bunu da aldım. Benim yeleğimi niye tazelemiyor bu hala ya? Kardeşim. Zırh. Yeleği tazelesene. İşin ne lan senin? Niye tazelemiyor arkadaşlar harbiden? Şöyle bir daha bir yer değiştirsem. Süresini mi beklemem gerekiyor? Fulle kral şunu ya. Fulle de işimiz gücümüz var yani. Dur bir şu sürenin geçmesini bekleyeceğim. Merak ettim ya arkadaşlar. Araba. Lan lan burada.
Ya çok ani geldi arkadaşlar ya. Yok şu an yenilemiyor ya. Seviyesi mi yetmiyor anlamadım. Ya da yeleğim yeterince hasar mı yemedi? Niye yenilemiyor çözemedim ya. Delirirsin. İki seviye yani bir de. Neyse ilerleyelim arkadaşlar. O arabayı bir takip edeceğim bu arada. Nereye gitti? Şu taraflara doğru gidiyordu da. Belki bulabilirim aga. Hadi bakalım. Kilimizi valla bölgede bir kille öldüm herhalde ben. Şu an iyi artırdım yani kili. Aa ses var arkadaşlar. Allah gerçek. Aa bu o adam lan. Vallahi o adam ha. Bir dakika. Yakalar mıyım? Şuradan mı saklanıyor? Reis. Çimene saklanınca gözükmeyeceğini falan düşündü galiba arkadaşlar. Güzel. Bunu da çektik. Kaldı yirmi dört kişi. Daha bayağı adam var. Niye durdu ki? Arabası daha o kadar da. Oo, shelter'da adam mı var? Shelter'da bir şeyler olmuş ha. Bomba, molotoflar, sisler, onlar önemli. Onları bir aldım.
I got supplies.
Pahalı kompansatörü de alayım. Mermilerimizi aldık. Devam. Bizim Anıl öldü mü acaba? Onu merak ediyorum bir de. Çok takip edemedim arkadaşlar. Allah! Lan lan lan. Oo, A V M deniyor. Headshot. Anne! Lan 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 lan. Kaldırma kardeşim.
Kasıyor ya.
Alo.
Alo.
Ya çöpsün ya.
Alo. Oğlum yemin ederim çok kasıyor ya.
Çöpsün çöp. <laughs> At.
Tam tam çık gibi yapacaktım, sen geldin.
A V M A V M'yi ver seni. Aa bak kaldırmış bile kendini. <laughs> Tamam A V M'yi ver.
Tabii oğlum. La vurma.
A V M'yi ver. Ödeşelim.
A V M mi vereyim?
Evet oğlum vurdum seni o kadar. İ- İstersen bitirebilirdim.
Hayır oğlum.
Hay ver ver.
Hayır oğlum.
Hadi hadi. E,
Ben çık gir açacağım. Sen, sen niye geliyor ki?
ben biraz ters sıktın bana.
Hayır oğlum ya.
Hadi hadi A V M'yi ver.
Canım kaç, bayağı vurdum ha.
Lan ne vurdu canım bir bile canım.
Ne kadar vur.
Canım kaç? yirmi falan gitmiş.
Ne kadar vurdu.
Bir, bir boostluk canım gitmiş.
Sana bir şey diyeyim mi? Ne kadar vurdum bile göremedim. O kadar kasıyordu ki.
Tamam A V M'yi de hadi.
Ben çık gir açacağım.
A V M'yi ver A V M'yi.
Hayır oğlum. Neyse dur.
<laughs>
Al lan al hadi.
Niye M dört mü atayım? Hadi M dört atayım.
Mermi, mermiyi sen vur.
Tamam para da ver. Dürbün alayım bir tane.
Çabuk çabuk.
Dürbünü ver dürbün. Hah verdin mi?
Benim benim çık gir atmam lazım.
Tamam hadi.
Verdim verdim.
Ben de video çekiyorum ha.
Bilgisayar kapanacak.
<laughs> Bir daha çıkma önüme.
Ben yayındayım yayındayım.
Valla. Sen yayında mısın?
He, TikTok'ta. He.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Tamam. Hadi görüşürüz.
Herkes gülüyor.
<laughs>
Görüşürüz. Çekil çekil.
Ya çöp Anıl ya. Ama var ya şuradan zıplayıp ne güzel gitti mermi arkadaşlar. <laughs> Güzel, A V M'sini de çaldık aga. Zaten bitirmeyecektim ya. Kaldırması da var ya. Bir kez daha fightlarız arkadaşlar. Allah'tan sekiz x varmış yalnız. Şu on beş lira, bir dakika. Zırhı kullanayım. Hop şuradan birazcık U M P mermisi alayım. Valla M dört almadım bilerek. Yakın temasımız da güçlü olsun ya. M dört alınca yakında çok kötü oluyor bence. A K varsa aslında A K'ye geçsem daha iyi olur da. A K'yi nereden bulacağız? U M P devam arkadaşlar. Benim bu zırhı bak yenile artık kardeşim. Bunu boşuna mı alıyoruz ya biz? Şu zırh bir yenilensin. Devam edeceğim. Şu Anıl'ı A V M'siyle vursam ya arkadaşlar. Aldığım şu A V M ile. Bir kez daha. <laughs> Tamam. Yeleğimizi bu sefer tazeledi değil mi? Bence canı çok gitmedi diye tazelemedi. Bilmiyorum tam. Hadi bakalım. Go. İkinci alan da artık kapanıyor. Bir tık daha yavaş oynayacağım. Bu maç Anıl'la da karşılaştık. Win almak istiyorum arkadaşlar. Umarım ölmeyiz. Evet, yeni safe'i attı. Oha, alanı karşıya attı. Saçmalığa bak. Ben köprüden hiç geçmeyeceğim. Süpürgem var mı? Var. Süpürgeyle direkt karşıya geçeriz ya. Direkt kıyıya doğru geçiyorum. Alana geçelim arkadaşlar. Safe'e bakayım bir daha bir. Şu mavi evleri alabilirim ya. Hem köprüden gelen olursa A V M ile vurmaya çalışırız arkadaşlar. İşte aslında tam spreylik olay da. Sprey silahımızı da <laughs> verdik. Bak. Soldan biri sıkıyor. Mavi ev dolu. Dur hemen gitmeyeyim. Bu Anıl mı lan acaba? M dört sıkıyor. Tek tek falan sıkıyor. O ne lan, soldan bir şey. Hayalet var orada. Nerede lan o? Ya bende hala balon yok ya. Balonsuzluk çok kötü arkadaşlar. Keşke balonum olsa. Ya bence onu umursamamıza... Ne dedim lan ben? <laughs> Konuşamadım. Umursamamızda gerek yok. Direkt buradan geçelim karşıya. Öndeki evleri alırız aga. Şöyle bir takviyeyi de bastım. Mavi evleri alacağım ya. Kafaya koydum orayı arkadaşlar. Güzel. Bu süpürge iyi işte ya. Böyle var ya. Köprüde ölme riskin olmuyor süpürgen olunca. Köprü pustu yemiyorsun. O yüzden süpürge önemli aga. Bir önceki modda da kaykayla geçiliyordu herhalde değil mi? Geçiliyordu ya. Hatta ben geçmiştim herhalde bir defa. Yanlış hatırlamıyorsam. Aga bu mavi evler boştur umarım. Ben direkt alacağım burayı çünkü. Çabuk çabuk çabuk. Boş ya bura. Şu an bizim loot'ta tek şey eksik arkadaşlar, dediğim gibi balon. Balon da olsa on numara ya. Tamam, burayı savunacağız şimdi. Hadi son on üç. Anıl hala yaşıyor mu acaba ya? Arkadaşlar Anıl direkt TikTok'ta yayında ya. Ben direkt bunun yerine baksam ya. Ghostlayalım ya şunu. Arkadaşlar bilgisayardan açtım. Bir türlü çıkmadı. O yüzden telefondan açacağım ya. Telefondan da nasıl ghostlayabilirim bilmiyorum. Sesi kapatırız, ghostlarız ya. Sıkıntı yok. Hemen şuraya Dievro yazalım aga. Yayınını açalım.
Oğlum Anıl öldü mü ya? Oyunu tekrardan açıyor ya da bunda delay var. Delay de olabilir arkadaşlar, bilmiyorum. Şu an daha oyunu yeni açıyor ya. Ama millet gülüyor falan diyordu. O zaman delay olmaması lazım. Hiçbir fikrim yok. Bir daha çık gir de yapıyor olabilir ya şu anda. Bu arada yeni safe zone'a atmış ve alan direkt burada bitiyor. Yerimiz efsane ya. Kaldırmam yok benim. Şu tepeye dikkat edeceğim. Tepede adam varsa var ya beni kekler vallahi arkadaşlar. Aa, araba geldi. Vallahi araba. U M P ile çok zor be. Devineyim mi A V M? Çok zor. Gitti. Ya bu ikili de böyle bir sıkıntı oluyor işte. Arabalara sıkmak çok sıkıntı arkadaşlar. Adam durmuş lan. Bakıyor bak bana oradan. Baygın. Ya Allah'ım. Nereye bakıyordu lan? Bu, bu şu tarafa doğru bir yere bakıyordu arkadaşlar. Onu baydık da. Onu kaldıracak bir arkadaşı var mı acaba? Aa, süpürge geldi. Vallahi süpürge. Gitmiyor. U M P gitmiyor. Aha. Lan adam var burada. Oha. Body yedi. O baygın. Haine bak. Nereye gelmiş? Şurada var bir tane de. Lan. Dur. Kar atıyor biri de. Adam tepeye doğru gidiyor. Oy, aldım onu da. Şimdi onun arkadaşı var mı? Orada baydığımın acaba? Hain burada pusmuş. Tamam. Onu bir çektim. Ah. Baygın da kill verdi. Bana kar köprüden mi sıktı? Bak Anıl'ı görüyorum ha. Anıl arkadaşlar şu an tekneyle geliyor. Hovercraft var ya. Denizden geliyor. Hain Anıl. Dikkatim de oluyor ya bir yandan yayını izleyip ghostlamak da ne zor iş lan.
Sesim geliyor mu? Bot.
Lan bu kim?
Sesim geliyor mu bot?
Dır dır. Geliyor.
Sesim geliyor mu?
Geliyor bot. Ne oldu?
Bot.
Ne oldu?
Orospu çocuğu. Niye pusuyorsun?
Küfür etme lan.
Ananı sikeyim senin. İki, iki yüz elli bin takipçin var ya, onu gör.
Ben ben de senin. Ne iki yüz ellisi oğlum?
Ya sus amına kodumun.
dört yüz bin, dört yüz bin. Yat aşağı bebe. on yaşında ya. <laughs> Ya yaşı büyük ama akıl yaşı on arkadaşlar, o yüzden. Anıl geldi bu arada. Hovercraft'la. Salak ya. Böyle insanlar niye var ya hayatta? Keşke nefes almasanız ya siz. Bak. Anılcığım bana sıkma ya. Anılcığım ya. Köprüden sıkıyorlar. Baygın mıydı lan ha? Ben Anıl'ı vururum bu arada arkadaşlar. Acımam. <laughs> Bir yandan ekranını izleyeyim ya adamın. Şu ghost muhabbetini yapmamız lazım kardeşim. Ya ben özel kimseyi ghostlamıyorum da şu an maçta denk geldik, bir de ghost videoları izleniyor ya arkadaşlar. O yüzden sırf ghostluyorum, yoksa bence çok saçma bir şey <laughs> ghostlamak.
Aa gördüm. Oğlum Anıl'a bakıyorum bir yandan da. Anıl var ya benim olduğumu anlayıp beni saldı gibi hissediyorum şu an arkadaşlar. Şurada bak tam şuradalar ama oradan mermi geçmez. Bu arada pusuyon diyen adam kayada pusuyordu yalnız, farkındasınız değil mi? O eğer o S iki G'li adamsa bu. Allah'ım ya. Of yine görüp ben bunlara sinirleniyorum arkadaşlar ya. Pusuyon diyen adam kayada pusuyordu ya. Şaka gibi ya, yemin ediyorum. Bir şey diyeceğim de yanlış olacak, o yüzden demeyeceğim. Aha bak buradan geliyorlar. Hadi lan şöyle bir sabit durun da kafa. Aa havan atıyor, Anıl atıyor ya bunları. Kafasına vurabilir miyim? Şuradan vururum bence. Baygın. Yedi yerde de. Vallahi çektim. Çok iyi. Bir tanesini aldık arkadaşlar. Allah. Burada. Oy. O da baygın. Yalnız şunu kullanalım aga. Kaskımın canı bayağı gitti. Headshot yedik biz de. Şimdi onun arkadaşları köprüde bence. Aha geldi. Anıl mı indirdi lan havanda diğerlerini acaba? Yoksa bu çok mu bayıldı da öldü? Yok, dur Anıl'ın yerine bakayım. Anıl nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Tam şu eğimde. Çok güzel yer almış. Ben alanda değilim bu arada. Alana geçmem lazım. Ben süpürgeyle gelmiştim değil mi? Bekle. Anıl'ın yeri çok iyi ya. Bir şey değil mi? Alamayabiliriz. Bir tane köprüde kaldı herhalde. Dur Anıl'ı arkalayacağım arkadaşlar. <laughs> Ama arkalayabileceğim bir yerde değil ya. Yeri çok iyi. Bence şu Mirado'yu alalım ya. Araba hayat kurtarabilir arkadaşlar. Hop. Şöyle üstünü de kapatalım. Bir boost basalım aga. Biri köprüde, bir de Anıl var. Benim anladığım kadarıyla şu an. Şurada bir durdum bak, Anıl'ı gördüm. Anıl burada. Hain Anıl gel buraya. Gördü mü lan beni? Görmedi herhalde arkadaşlar beni. Oğlum Ghost'a bak, bir yandan da eğlenceli geldi ha şu an. Aha. Diğerine sıkıyor herhalde. Nerede ki o adam ya? O adam arkalanmak... Oğlum alanı direkt Anıl'a attı ya. Şansa bakar mısın? Hain Anıl. Şu diğer adam vuralım da Anıl'la birebir kalalım ya arkadaşlar. Nerede o diğer adam ya? Ben bu tarafta olduğunu düşünüyorum açıkçası. Uf falan çok kötü be kardeşim. Çok kötü be kardeşim. Nasıl oynayacağımı gram bilmiyorum şu an. Aa, herif şey oldu galiba. Bak orada bir yerde adam o zaman. Anıl direkt eğimde hiç göstermiyor. Ben şu sol... Aa direkt eğimine gireyim ya Anıl'ın. Alanla beraber eğimine girelim soldan. Öyle oynamaya çalışalım. Yapacak başka hiçbir şey yok arkadaşlar.
Tamam. Diğeri ne yapacak acaba? Bir enerji daha basacağım. Güzel. Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Aha. Anıl mı? O Anıl bu arada. Şu an var ya bana hiç bakmıyor. Diğer adama sıkıyor full. Bayağı bir ön tarafa doğru gitmiş. Oğlum, ghostlamak çok adice bir şey ya. Şu an yaparken utandım yemin ederim arkadaşlar. Aha. Anıl aldı bir ve bir. Hadi bakalım. bir ve bir. O da bomba çekti. Lan lan lan. Anıl hep bomba atıyor şu an. Lan. Geldi üste. Lan pozisyonu aldı. Ya hayır ya. Of ya. <laughs> Beni nasıl vurduğunu göreyim. Bak gülüyor ya bir de. <laughs> Ya arkadaşlar var ya, izleyeceğim diye bomba attığını görüyorum ekrandan. Kaçayım dedim, o sıra önü bile almış. Ah be olsun. Güzeldi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.